Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Ben Muhammed.
Evet, bugün sizlerle birlikte iki kişi video çekiyoruz. Ee, Umut bu videoda yok. Bugün sizlerle birlikte Coco Rosa'yı alacağız. Gördüğünüz gibi yüz kırk dokuz taş. Ee, bizde de yüz seksen beş taş var arkadaşlar. Ee, öncelikle e, bu kostümü neden alıyoruz? Çünkü e, şey olduğu için, hem Rosa'nın kostümü fazla olmadığı için hem de çok güzel olduğu için.
Evet arkadaşlar, çok güzel kostüm.
Ee, Şimdi öncelikle çok güzel bir dans efekti var. Buradan Johnny Max da alabilirdik ama almayacağız. Ee, onun dışında güzel bir like istiyoruz sizden. Tek isteğimiz o kanka, al. Ve Coco Rosa geldi.
Hayır, uğurlu olsun.
Bekle, basma. Biraz geçsin. Çünkü S S alacağım.
Uf, çok güzel.
Bak otuz taş kaldı. otuz altı. Bir dakika şimdi. Ee, kırk altı.
Çok güzel hareket ediyor ya.
kırk altı taş oldu. elli altı. altmış altı taşım olacak. yetmiş altı. seksen altı.
seksen altı doksan yüz.
<coughs> doksan altı taşım olacak. E, yok yüz. Hadi bakalım abi.
Çok güzel kostüm.
Normalde şeyi de alacaktık. Neydi ya?
Anne.
Ee, başka bir kostüm de alacaktık da. Ha yok, ana hesaba da alacaktık. Ama ana hesapta Rosa'nın kostümü vardı. O otuşları bile değişik. Şuna bakar mısın? Bak şimdi bak. Oha, bu bile değişik, görüyor musun?
Aga don don.
Don kanka don. Sen don, ben atlet.
Çok güzel kostüm arkadaşlar.
<laughs> Gördün mü espriyi? Aldılar. Arkadaşlar güzel bir like istiyorum lütfen. Bakın. İki videoda tam tamına üç yüz elli, üç yüz elli elmas küsür harcadık. Ne olur.
Evet arkadaşlar, hadi.
En az iki yüz lira. Bak iki yüz lira yatırmadık da yani toplamda iki yüz liralık bir emek. Yani yüz yetmiş yatırdık da yani iki yüz liralık bir emek arkadaşlar. Gerçekten yani bir like atsanız şey kaybetmezsiniz. Çok kötü oldu bu ya.
Attın mı?
Hatta olmadı.
Aa, ucunda. Ucunda. Noob ya, adı gibi noob. Bu arada yanımızdaki arkadaşlar noob. Ee, yok yani niye söylüyorum? Noob onun adı noob. Ne oluyor lan, yedik mi? Ben de yeterli boş alan yok diyor. Direkt yenilgi animasyonunu görmedik ya.
Aynen.
Yenilgi animasyonunu görse. O gel kutuları açalım. Taktiği boş ver.
Evet.
Size bir şey çıkmayacak. Aga baş.
Boş çıktı.
Klanlarımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. <coughs> Bakın Noob da pes almış. Yani winner fişi. Arkadaşlar Dino Leon da alacağız. Hani şey var ya, dinozor.
Evet. Gelince.
Ama onu hangi hesaba alacağım bilmiyorum çünkü bütün Leon'un hesaplarımda kostüm var Leon'un. Yani o biraz kötü. Ama şey yapabiliriz.
Kırayım mı duvarı?
Kır yani. Neyse boşver.
Hı.
Onun dışında Mortis, Mortis kostümünü aldık. Rosa kostümünü aldık. Poco'yu alacağız. Ee, şeyi alacağız.
Evet arkadaşlar.
Ve şu hiç para yatırmıyorum. Bakın P E S dışında hiç para yatırmıyorum. Para yatırırsam asla kostüm için para yatırmam. Sadece P E S için yatırıyorum.
Aga be.
Onu da öylesine yatırdım zaten P E S için. Ha gelip de burada bana da alır mısın demeyin. Turnuvadan emeğimin hakkıyla kazandım elli T L.
Evet arkadaşlar.
elli T L kazandım turnuvada.
Hakkını veriyor.
Aynen. Güzel bir like atın bari be. Onun dışında başka ne kostümler var? Şeyleri almayacağız. Futbol kostümlerini.
Futbol kostümleri kazanır mıyız?
Onlar kötü ya.
Bilmiyorum.
Kanka futbol kostümleri şey. Nasıl yani?
Turnuvaya gelecek ya.
Bir tane mi gelecek? Hepsi gelmeyecek.
Evet.
Bir tanesi gelecek gibi.
Galiba.
Neyse arkadaşlar, bilginiz varsa yazın. Ya ben, ben benim fikrim gelmeyecek otuz taş hepsi veya kırk dokuz. Ya futbolları almayız. Onun işte şey var. Jet ski var. Jet ski şey Jack'i. Onu alacağız. Ee, onun dışında da aklıma gelmiyor kostüm. Yedik mi?
Çok güzel dondurdum diyeceğim. Aga be.
Kötü oldu. Güzel, bunu aldım.
İnşallah yetişiriz. Hadi go.
Aga ya. Ah be. O bu cidden ha. Yani skin güzel. Atış efekti çok güzel. Ee, dış görünüşü var. Özel animasyonu var. Özel yenilgisi de var. He, yo herhalde var. Bilmiyorum. Herhalde özel yenilgisi de var.
Yani
Bir de abi yenilgiyi bak nereden bakacağız ki? Bir dakika. Buna bakacağım. Şuradan direkt hızlıca abi gidip yenilgi animasyonuna bakalım. Bizi direkt öldürsün ama öldüremeyeceği için. Vursana oğlum ya. Yut. Vur. Kanka.
Rozar bence. Yoksa silecek.
O zaman vurmayayım da canım. Abi canım doluyor. Dur o zaman vurayım şöyle boş boş. Canım dolmasın. Vur kardeşim. Sakat mısın abi? He? Tamam. Hadi abi. Oha. Fazla, fazla bir şey yok ama olsun.
Güzelmiş.
Alsana beni.
Tamam.
Hadi abi. Muhammed'in kanalında Muhammed Y T B.
Y T B.
Winner Fiş'in de kanalı Fişi Y T B. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da güzel içerikler çıkartıyorlar. Bir destek verirsiniz onlar da. Güzel videolar atacak. Ama destek veren yok. <coughs> Oğlum bana dalıyorlar lan. Aga yedik. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle şurayı da tutalım. Uf.
Arkadaşlar Muhammed Y T B kanalında yüz abonede elli T L'lik kod çekilişi var.
Abone olabilirsiniz.
Evet.
yüz abone de değil mi? Kaç abonesin?
dokuz.
Oha yapalım o zaman seni. Yaparız.
Az kaldı zaten arkadaşlar.
Yani yaparız. Yani arkadaşlar e, kazanmak istiyorsanız iki tane, bir de bir tane değil.
Bir tane elli T L'lik, bir tane de yirmi beş T L'lik.
Aynen işte bakın. Yani az değil. Kazansanız birini kazanmış olacaksınız.
Abone olun. Onlara da. Onlar da güzel videolar, çekilişler atacak. Umut da ele şey kazanırsam burslu.
Evet arkadaşlar, Umut da kazanırsa o da.
O da atacak. Kay sen duvarı kırsan. No.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar bir bin yüz abone olalım be.
Arkadaşlar hadi be.
Canlı yayınlar da açacağız her gün. Her hafta açmaya çalışacağım.
Güzel öldürdüm.
Alıyorum abi, alamadım. Ya bu neymiş ya? Abi sinir olmaz mıyım şimdi ben buna? Hop. Hayır, nasıl?
Hadi be.
Aldım abi, aldım ama öldüm. Aldım ama öldüm.
Nerede ki?
Abi trickshot denedim. Hadi be. Ova. Mehmet abi hadi be. Hayır.
Ah. Leon ölmemiştim miydi ya?
Kanka adama yetişemiyorum ki, çok hızlı. Hayır.
Oh canım azaldı.
Hayır.
Oynamak çok iyi ya.
O, ah, ne oluyor lan? Yedik. Yedik, yüzde yüz yedik.
Ya ne yaptım ya?
Tamam. Önümüz çok açıldı ama olsun, savunursak bir şey olmaz.
Binlere.
Aga ya. Ben niye taşıdım ki topu? Bu sefer kesin yedik. Hayır.
Ya.
<laughs> Aga be.
Çok saçma oynadım.
Aga yuh be, yediniz.
Oo, görüyorsunuz.
Hadi ya. Muhammed Fenerbahçe için oyna. Yenersek Fenerbahçe şampiyon değilmiş. O Fenerbahçe şampiyon muydu? Kanka.
Haydi. Haydi Efe.
Abi yapma. Muhammed yenersek Fenerbahçe şampiyon bak. Muhammed. Yapma. Bak. Maçı kazanmak için değil, Fenerbahçe'nin şampiyon olması için oyna.
Haydi.
Muhammed.
Aga be.
Yine şampiyon değil.
Yine şampiyon.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.